Merhaba arkadaşım. Bu videoda doğal sayılarla ve tam sayılarla işlem yeteneği ile ilgili daha önceki yıllarda çıkmış soruları çözeceğiz. Başlayalım hemen. 2019 TYT'de. Aşağıda kutuların içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre A sayısı kaçtır? Bölme, çarpma, çıkarma, toplama var. 4, 4, 4. Bunun sonuncu işlemin cevabı da A'ymış. Şimdi bu sayıları kullanarak bölümleri 4 olan ne var? Hemen bakalım. 4'ü 1'e bölersem 4 olur. Başka ne var? 8'i 2'ye bölersem 4 var. Başka seçenek var mı? Yok. Yani 4'e 1 ya da 8'e 2 gelebilir. İki seçenek var. Devam edelim. Hangi iki sayıyı çarparsam 4 olur? Baktığımda bu sayıların arasından çarpımları 4 olan sadece 1 çarpı 4 4 var. Bir de 2 kere 2 4 var ama 2'yi 2 kere kullanamayız. Sadece ne yapacağız? 1 kere kullanacağız. Hepsini kullanabilmek için. Şimdi 1 çarpı 4 4 ise tek seçenek buysa o zaman bu kutuya 1'i, bu kutuya da 4'ü yerleştirdik. 1 ile 4'ü burada kullandığım için burada kullanamam. O zaman bu seçenek iptal oldu. Geriye ne kaldı? 8'e 2. O zaman hemen kutulara yerleştirelim. 8 ve 2. Şimdi geldik çıkarma işlemine. Hangi sayıları çıkartırsam 4 olur? 8'den 4'ü çıkartırsam 4 olur. 7'den 3'ü çıkartırsam 4 olur. 6'dan 2'yi çıkartırsam 4 olur. 5'ten 1'i çıkartırsam 4 olur. Başka da seçenek yok. 8'i yukarıda kullandık, gitti. 7 ile 3'ü kullanmadık, olabilir. 2'yi yukarıda kullandık, gitti. 1'i yukarıda kullandık, gitti. O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. 7 ve 3. Hemen yerleştiriyorum. 7, 3. Şimdi sayılara bakalım. 1'i kullandık, 2'yi kullandık, 3'ü kullandık, 4'ü kullandık, 5'i kullanmadık, yazdım. 6'yı kullanmadık, yazdım. 7, 8'i kullandık. O zaman 5 artı 6 eşittir 11. A sayısı kaçmış? 11. 2019 AYT'de çıkmış soruyla devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayılarının tamamı aralarında toplama veya çıkarma sembolleri bulunan şekildeki 7 kutuya her bir kutuda birer sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde elde edilen işlemin sonucu 4 olmaktadır. Biraz önceki soruya benziyor. Bakalım kutularımıza. Buna göre A çarpı B kaçtır? Burada 1'den 7'ye kadar bütün sayıları yerleştireceğiz ve sonuç ne olacak? 4. Varsayıyorum ki bu kutulardan birine 4 gelsin. Bu kutulardan birine 4 gelirse artı 4 karşıya ne diye geçer? Eksi 4. O zaman buradan kutunun biri eksilir ve sonuç ne olur? 0. Yani buraya 4 getirdik. Eksi 4 de getirdik. Sonuç ne oldu? 0. Yeniden kutularımızı çizelim. 4 tane kutu.
Aralarında artı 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 var. Şimdi ayrıca bu eksi a karşı tarafa atarsam ne olur? Artı a. Eksi b'yi karşı tarafa atarsam ne olur? Artı b. O zaman eşittir 0 artı a artı b nedir? A artı b'ye eşittir. Şimdi biz sayılarımızdan 4'ü biraz önce ne yaptık? Bu karşıya attığımız için kullandık. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 5, 6, 7. Şimdi bu sayılardan 4 tanesinin toplamı geriye kalan ikisinin toplamına eşit olması lazım. O zaman deneyelim. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 6, 5 daha 11. Buranın toplamı kaç yaptı? 13. O zaman farklı bir şey deneyelim. 1, 2, 3, 5'i değil de 6'yı deneyelim. Toplamı kaç olur? 3, 3 daha 6, 6 daha kaç yaptı? 12. 5 ile 7'nin toplamı da 12 değil mi? O zaman eşitliği sağlarız. O zaman bu kutuya ne gelecek? 1, 2, 3, 6. Geriye ne kaldı? 5 ve 7. Bize neyi soruyor? Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? 5 ile 7, 5 kere 7, 35. 2018 TYT'de çıkan soruyla devam edelim. 1 ve 2 ve 3. ifadelerdeki boş kutuların içine artı, eksi ve çarpı sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse 3 işlemin sonucu da aynı olur. Sırayla başlayalım A şıkkıyla. Eksi 2 artı 2 ne olur? 0. Şimdi ikinci işlemde ne yapacağız? Çarpma. 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Sonuçları farklı çıktı. Bize aynı olur sorduğu için A şıkkı gitti. B şıkkıyla devam edelim. Eksi 2 eksi 2. Eksi 2 eksi 2 eksi 4. İkinci işlemimiz toplama. 2 artı eksi 2 eşittir. Artı 2 ile eksi 2'yi toplarsak ne olur? 0. Yine cevaplar farklı çıktı. C şıkkıyla devam edelim. Eksi 2 eksi 2 eksi 4. Şimdi çarpacağız. 2 çarpı eksi 2 ne yapar? Eksi 4. Üçüncü işlemimiz toplama. Eksi 2 artı eksi 2 ne olur? Eksi 4. Görüldüğü üzere üçünün de cevabı aynı. O yüzden cevabımız Ceyhan. Eğer vaktimiz varsa diğer şıkları da deneyebiliriz. Eğer vaktimiz yoksa Ceyhan'ı işaretleyip geçebiliriz. 2006 yılında çıkan sorumuza devam edelim. 5 eksi parantez eksi 2 artı 3 işlemin sonucu kaçtır? Görüldüğü üzere basit bir soru. Hepimiz rahatlıkla yapabiliriz. Bu soruda dikkat edilmesi gereken işlem önceliği. İşlem önceliğini bir tekrar edelim isterseniz. Önce ne yapılırdı? Üslü sayılar, sonra parantez içi, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Burada ilk önce yapmam gereken şey ne? Parantez içi.
Eksi 2 artı 3. 2 eksi 2 tane artı yok eder. Geriye ne kalır? Artı 1. 5 eksi artı 1. 5'ten 1 çıkarsa ne olur? 4. Cevap Ceyhan. 1997 yılında çıkan sorumuzla devam edelim. Görüldüğü üzere hem yukarıda hem de aşağıda iki işlem var. İşlemin sonucu kaçtır diye soruyor. İkisini de aynı anda yapabiliriz. Ard arda eksi geldiğinde yapacağımız şey neydi? İkisini de artıya çevirmekti. Hemen çevirelim. Eksi 4 artı artı 3 artı eksi 2 bölü 4 ile eksi 3'ü çarparsak ne olur? Farklı işaretli iki tam sayının çarpımı negatiftir. Eksi 12. İşlemlerimize devam edelim. Eksi 4, eksi 2 daha eksi 6. 3 tane artı 3 tane eksi yok eder. Geriye ne kaldı? Eksi 3. Bölü eksi 12. Eksiyi eksiye bölersek ne olur? Artı 3 bölü 12. Şıklara bakıyoruz. 3 bölü 12 yok. Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. Bölü 3 bölü 3. 3'ü 3'e bölersek 1. 12'yi 3'e bölersek 4. 1 bölü 4. Cevabımız Denizli. Bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutma.